Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Efendim şu kardeşimiz de hoş geldi. Gel gel. Ulan silah yok. Acil silah ver sandık. Çok önemli bir mevzu var şu an. Lan geliyor. Geldi. Gel koçum gel. Gel aslanım, gel yeğenim. Oğlum pusuyor mu lan? Aa. Abi bilseydim gelmezdim abi. Adam beni aşağıdan bekliyormuş. Olaya bak. Kardeşim deli misin? İnsan bir üste bakar. Gel ya, bak bak bak. Ah be Venom. Ah be kardeşim. Allah. Ya sen nereden çıktın bir dur. Sen benimle savaşırsın, ben dünyayla kardeşim. Allah Allah, şaka şaka şaka. Şaka şaka, sen iyisin, sen iyisin. Abimizsin, büyüksün. Bir dakika, bomba atıyor. Adam sinirli ya. Fark ettiniz mi kaç videodur adamla sinirli ha. Sakin oyuncu kalmamış. Relax ya, bir sakin olun. Bak bak. Bir de rush atıyor ya. Şapal abi vuracağım şimdi, gel. Gel gel. Artist oyuncu ya. Oğlum bak burada artistliğe yer yok ha. Burada silahlar çalışıyor, gel. Gel kaçma. Gel ulan. Aa solda. Peki yedin. DBS'i de yedin. Yat şimdi. Lan nereye sıktın? Genelde botu sıktığı yerde adam olur da bu duvara sıkıyor arkadaşlar. Bu biraz sıkıntılı bir botmuş. Tam bunda uçma var. Ver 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 ver. Bombaları da ver. Şunu da alayım. Oo, orayı var ya şimdi bombardıman yapacağız. Kardeş size yapay red zone yapıyorum ha. Gel. Ulan iki tane bombam varmış, artistik yapıyorum. Tamam o ona patlar. Nasıl ya? Ona yanar. Yandı. Ulan çok hızlı yandı. Hayır sağdan geliyor.
Kardeş. Ne oldu? Lan erkeksin ya. Araba geldi. Ulan sen nereden geldin? Ya şöyle sonradan dahil olanları sevmiyorum ya. Başta gelsene kardeşim. Allah. Hayır. Ya aşağı düştüm ya. Hü. Ulan. Ulan senden intikam almam mı lan ben? He? Bekle bekle. Onda da DBS varmış. Şansa bak ya. O ne lan? Aa. Oylama mı yapıyorsunuz? Sen de canın az. Nereye kaçıyorsun? Lan bu önünü görmüyor da. Bu da sağır. O kadar ateş ediyorum, insan bir bura bakar. Allah Allah Allah. Kardeşim silahım yok. Hakkınızı helal edin. Allah öleceğim. Silah ver. Ver ulan şunu. Ya internet mi yavaş almıyor arkadaş. Tamam tamam tamam. Lan dur. Şunu bir vurayım arkadaşlar. Oh be. Oradan rüzgar yapıyor. Bir an vuracak sandım da. Kıl payı kurtulduk. Ya adamlar öyle bir takım yapmış ki arkadaşlar. Toplama kampı gibi ya. Hani Recep İvedik 5'te diyor ya arkadaşlar. 4'te miydi o? Ha 4'teydi 4'teydi. Bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası diyor ya. Ha onlar gibi bir takım olmuş. Biri görmüyor, biri duymuyor. <laughs> Allah toplama kampı ya. Aha. Ses mi duydum? Aa vallahi var. Aa. Aa. Kardeşim bir aşağıya düşseydin değil mi ya? Ulan adam ayağı yere değmeden öldü ha. Yapacak bir şey yok kardeşim. İnsanoğlu acımıyor işte. Elin oğlu acımaz. Elin oğlu vurur. Ona yapacak bir şey yok. Uzaktan da sıkanlar var. Bir dakika. Lan. Aa. Venom. Venom kardeşim. Ben seni vurmuştum sanki. Bu sağa bir yere ateş ediyordu. Nereye sıkıyordu acaba? Buggy var.
Burada bir yerde muhtemelen de. Neyse ya, çok kurcalamak iyi değil arkadaşlar. Şimdi adam pusuyordur musuyordur, bizi vurur. Biz yolumuza devam edelim. Boş verin. Zaten aldık kilimizi. Muhtemelen vurdu ya. Çünkü tek kişi ateş ediyordu. Ulan koskoca school'da bir tane mi küre var ya? Küre diyorum, sandık. Neyse illaki toplayacağız ya. Şunu 7 tane toplayıp şey yapacağım. Ki'yi güçlendireceğim. Baksana abi, başka yok. Geriye kaldı 4 tane sandık. Onları da açınca baya baya uçacağız. Ulan bu drop'u ne ara aldınız? Gerçi düşen drop bu değilmiş. Allah lan bu kim? Ya AMR deniyor. Allah. Aa, kolsuzluk. Yok oldum. Yok oldum. Ah be arkadaşlar. Diewro'yu ilk defa bu kadar golsüz gördünüz herhalde. Ulan adam da golsüz, ben de golsuzum ya. Ah be. Bir de nerelere sıkıyor Allah. Çıldıracağım. Öldüğüm adama bak. Evet arkadaşlar, 15 kill aldık. 2282 hasar vermişiz. Hemen diğer maça geçiyoruz. Şimdiden iyi seyirler. Hoş geldiniz efendim. Şu uçanları gördünüz mü? Gördünüz mü şunları? <laughs> Gel gel. Gelin gelin. Bırakın gelsin küçük enişteyi. Lan. Dur ya, sen arabayla hayırdır? Kaçma. Kaçma Şaban. Mustafa Jo. Arkadaşlar çok güzel başladık. Adamı kıyafet giymiş. Oo, gelenler var. Lan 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 lan. Hayır hayır hayır. Mermim az ama VS'den kaçmayız. Şu bir. Lan. Şu da iki. Yalnız bu kıyafete hala takıldım. Kaplumbağa bu ne ya? Çantayı giyince kayboldu. M4 almayacağım. Biraz Scarlet oynayalım. Farkındalık yaratalım arkadaşlar.
Abi o değil de kaç dakika oldu? Ulan belki bir dakika oldu. 8 kilim oldu ha. Hala adam var. Kill rekoru mu geliyor yoksa? O neymiş ya? Aha. Şu soldan biri tabancayla ateş etti. Evet. Abdo. Ah be Abdo be. Arkadaşlarını da bırakmışsın orada. Canı bir. Ulan düş artık be. Yordun beni be. Headshot. Çalma çalma çalma. Kedimi çaldı sağdaki ya. Abi mermi lazım. Gördüm onu ağaçta. Kaçma kaçma bekle. Aa kaçıyor mu? Lan galiba kaçtı ya. Yine bir bakacağım. Belli olmaz. Kardeş bittin kardeş. Al bakayım. Kaçmış. Vallahi kaçmış. Ulan nereye gittin? Aa saçmalığa bak. Neyse arkadaşlar. Loot yapalım. Vallahi açıkta kalacağız. Mermimiz de çok az. Gördüm onu. Üf. Ya şu Scarlet'i normalde sevmiyorum. Ama bazen kendini sevdiriyor kerata ya. Bölgeye adamlar gelmiş. Sağda da var. Her yerde adam var arkadaşlar. Bayağı kill alacağız ha bu maç. Hemen şu öndekini oynayacağım. Biraz da loot yapalım. Şu an bayağı bir tedirginim bir anda çıkıp vuracak diye. Allah. He. Tamam tamam, ben senin meseleni anladım. Senin canın bomba çekmiş. Al bakalım. Şunu al bir. Hadi be. Adam direkt ayıktı.
Ulan Amar, ulan Amar. Ne işin var senin burada? Arkadaşlar M4 almayacağım. Normalde 4x kullanıyorum ama Scarlet'de 4x sevmiyorum.
I got supplies.
O yüzden 4x'i de açacağım. Scarlet'de 3x daha güzel ya. M4 alsaydık 4x kullanırdık da. Dediğim gibi Scarlet'de 3x. Oo, ileride sıkıyorlar arkadaşlar. Hemen oraya rushlayalım. Aa gördüm. Çatıda. Adama bak. AFK kalmış biri. Tamam bunu sonra vuracağım. Kardeş nereye kaçıyorsun? Sen de şöyle lobiye gönderelim. Arkadaşlarına masraf çıkarma. Tamam onu da çekeceğim. Şunu bir çekeyim. Tamam. Lan o araba ne alaka? Arabaya bak. Bence onu yakalayabiliriz ha. Ama gerçi McLaren daha hızlı gidiyor ya. Neyse arkadaşlar. O artık gitti. Onu yakalayamayız. Biz alana doğru gidelim yavaştan. Abi benzin bitiyor. Ah tam. Uazlar güzel güzel güzel. Lan. Kardeşler bittiniz kardeşler. Aa iki kişi. Hayır gelme. Oy. Ulan sıfır mermi kaldıydı ha. Vallahi var ya. Biraz şanslı mıyız neyiz? Üf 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 üf. Bal bal. Vallahi bala yaşım şu an. Bu nasıl bir şanstır ya. O değil de tam araba alacaktık. Adamlar ateş etti, hayatını kaybetti. Şöyle bir bakayım benzinim ne kadar. Bak benzinim tam bitiyormuş ha. Ah be kardeşlerim be. Kendi kendinizi yaktınız. Ateş etmeseniz şu an oynayacaktınız oyununuzu. Belki win alacaktınız. Ya win alamazdınız da gene oynardınız. Win'in sahibi belli zaten. Aha dolu. Güzel güzel. Geleceğim durun. Hazırlıklı olun geliyorum. En az iki kişi.
Bir dakika. Kutuyu açacak muhtemelen. Aa. Öldü diye bıraktım ya. Olaya bak. Peki tarihin en güzel bombası bu mu? Hadi be. Aha. Hayır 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 hayır. Helalsin aslanım be. Kaç benden, aferin. Kaçan ölür kardeşim. AFK var. Şunu bir çekeyim ben. Oğlum ne oluyor burada? Biri altımda pusuyor bu arada. Onu unutmayacağız. Önce şuna bir oynayalım. Gel gel. Hop. Aa yok. Lan. Olaya bak. Adam buradaymış. Bir şey diyeyim mi? İstese vurur da ha. Adam da korktu muhtemelen. Ah be kardeşim be. Yazık oldu tüm emeklerine. Oyunun ortasına kadar yaşamışsın. Öldüğün yere bak ya. Tamam çıkabiliriz. Aa red zone var lan. Arkadaşlar red zone var. Biraz bekleyeceğim. Vallahi bu benim kafama düşer. 24 kilimiz var. Abo. Rekor geliyor ya. Alan güzel gibi de. Abi bu sukul bile boş ya. Oo, misafirlerimiz var. Kardeşim. Diewro'nun grozasından kim kaçmış be? Aa o kaçtı, doğru doğru. Ama bu kaçamamıştı. Neyse o da kaçamadı zaten. Şurada bir yerdedir. Ona da oynayacağız, merak etmeyin. Hayır yani insan kaçtığını nasıl düşünebilir? Eminim düşünüyordur şu an ama kaçamadı. Aa burada. Ya gerçekten mi ya? Ulan evin içinde dursaydın bari. Adam beni dinliyor galiba. Lan. Amar amar ne yapıyorsun kardeşim ya? Ulan biz bunu vurmuş muyduk? Sanki hatırlıyorum bir yerden ama neyse. Güzel arkadaşlar, burası da temiz. 12 kişi kaldı. 26 kilimiz var. Vallahi kaç yaparız bu skoru bilmiyorum ya. Deneyeceğiz bakalım. 30'u geçeriz ama o garanti gibi. 4 kilo alırız canım 12'den. Ne olacak?
Aha. Gel gel gel. Oğlum. Nereden bağlanıyorsun internete? Allah. Kardeş AVM yere bırak gel. Bomba vs atalım. Bak bombalarım güzeldir ha. Aa lan ilk bombayı öldü. Kardeşim bari ikinci patlasaydı ya. Boşa attık bombayı. Ya bu adamlar hep masraf ya. Neyse neyse. AVM'ye geçme vakti geldi bence. Bu kadar farkındalık yeter. Oyun sonuna kadar Scarlet oynanmazdı zaten.
I got supplies.
Şu mumyayı da alalım. Oh loot'a bak be. Mis gibi lootum oldu. Bunlar nereye gidiyordu onu da anlamadım ki.
I got supplies.
Arkadaşlar AVM bir 8x alalım mı? Ya 6x'i pek sevmiyorum ya sniper'da. Yani güzel de şimdi paramız varken de gidip 6x oynamayalım şimdi. Şöyle 8x hak ettik yani. O kadar adam vurduk. Aa çatıda lan. Kardeşim bak 6x sevmem dedim ama sen de yani abartma canım. Öyle bakılır mı? Olan var olmayan var. Kesin onda 8x vardı. Ama ben hiç oraya çıkmaya uğraşmayacağım. Direkt marketten alacağız 8x'i. Yani o kadar paramız var. Biraz ezmemiz lazım şu parayı. Gel bakalım marketçik. Bir tane fişek aldım. Bir tane de 8x. Tamam. 7.62 de alabilirdik de neyse gerek yok ya. Alan bayağı vuracak biraz sonra. Alana geçmemiz lazım. Tamam. Burası güzel abi. Tam fişek atmalık yer. Aha. Lan botun ne işi var bu saate kadar? Fişeğimizi atalım, belki gelen giden olur. Misafir her zaman kapımız açık. Biliyorsunuz. Aslında bunun bagajında iyi pusulurmuş ha. Şöyle tam içine oturabilirsem. Aa adam geliyor. Gel gel gel. Saklanma, çık. Çık kafayı vurayım.
Ulan bu da mı bot? Ana bunları vuramamışlar. Neyse son iki kaldı arkadaşlar. Onlar bot değil. Ya arada böyle bot geliyor, ben anlamadım ya. Maç başında vurmuyorlar, sona denk geliyor. Şimdi o iki kişi de artık kendisini bir göstersin, gördüm. Üf, body yedi. Tamam, gerçek adam, sıkıntı yok, problem yok. Bu da onun kankisi Niko. Niko ne yapıyorsun ya? Bak bak bak. Ya Levi. O neydi be? Yanlışlıkla vurdum gibi bir şey oldu arkadaşlar. Ama heykeli dikeceğiz. Bir dakika. Şurası güzel.
We are number one.
33 kill efendim. Hemen sonuçlara dönelim. 33 kill 50.046 hasar mı? Abi hasar biraz fazla mı geldi? Bana mı öyle geldi? 50 kişilik hasar vermişiz. Vallahi güzel maçtı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atarak destek olabilirsiniz. Eğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız da Diewro YouTube kanalına abone olup bildirimleri açabilirsiniz efendim. İzleyen herkese çok teşekkürler. Yarın 16.00'da tekrardan Diewro kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi günler.